Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Sürekli araba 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 gidiyoruz bu ara. Araba videoları hoşunuza gidiyorsa şimdiden bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıktan da gördüğünüz üzere Tanju Akdoğan'ın arabasını aldık. Bu araba ünlüymüş herhalde abi.
İstanbul'da çok ünlüydü bu araba.
O zaman ünlüne daha da fazla ün katarız diye düşünüyorum.
Yani Efe garaja geldiyse mecbur o şekilde.
Yani bu kadar. Elimize düştüyse.
Senin eline düştüyse araba yedi.
Niye?
Bu araba neresi ünlü olacak lan? Tofaş değil mi?
Dayı etme gözünü seveyim. Seni daha önce bindirmedik mi biz Tofaş'a? İkiniz de bindiniz. Kaan bu ikisinin Tofaş'tan laf edip de bindiği görüntüleri.
Kaç kız kaç. Şimdi bir şikayet edecek.
Arabayı sattık. Babama bindirdiğim arabayı. Bu geldi elimize. Abi bunu satar mıyız? Satmayız daha ya. Buna doyalım. Yer uçağı.
Bu ne ya, boynu, boynuz yapmışlar abi.
Bu
Valla.
Orada turbonun soğutması.
Eleman var ha burada.
Oğlum ha.
Aynen, buradan turbo çok rahat hava alsın, emişleri daha kuvvetli olsun diye serin havayı alıyor buradan.
bu hava, araba kaç yapıyor?
Ben de aldım, ben de havayı aldım ama havayı aldım da.
Bu da bu havayı buradan alıyor, arkadan veriyor gazı.
Zart zart ha.
Hala osuruyor.
<laughs> Bu araba kaç yapıyor abi?
Bu araba normalde İstanbul'da dyno'ya çıktık. dört yüz elli altı beygir veriyor bu araba.
Ha, dört yüz elliyi görüyor.
Aynen.
Bu araba.
dört yüz altı beygir, beygir, dört yüz elli altı beygir.
Ben anlamam ki öyle beygiri.
Mesela senin araban kaç beygir?
Ne bileyim ben onu mu denedim arkadaş. Ben normal katıyorum gidiyor yakından normal.
Buna fabrikasyon çıkışı mesela İsmail amcanın Dacia.
yüz seksen görüyor benim araba.
yüz seksen görüyor ama bu kadran çeviriyor işte. Aynı V'nin bir kat daha yüksek modeli bu.
Bir daha veriyor, bir daha veriyor.
Tabii ki. Bunun
O zaman bu üç kat dört kat.
Buna ne beygir dedin, bu atanlar bu.
Bu, bu <laughs>
At.
<laughs> sucuktan itibaren
Ya Allah Allah.
Arkadaşlar bu araba cidden felaket bir araba. Ee, neydi ya?
Evet. Yenge güzel.
Kaç beygir demiştin abi? dört yüz elli.
dört yüz elli altı beygir.
Püf.
Yani gerçekten iyi bir, iyi bir sistem olarak yapılmış.
Şu an
Senin arabada var mı fren?
Yok bu ne böyle?
Ha, olmaz.
T Akdoğan yazıyor. Hemen kesiyoruz onları. <laughs>
Onları ben özellikle çıkarttırmadık. Çıkarırız onları.
Eyvallah, sileriz. Daha yeni aldık arabayı arkadaşlar.
Şey yazdır o zaman sen de Kuşbaşı Murat yazdır.
Kuşbaşı Murat.
Kuşbaşı Murat.
Ya bu firi beni benden alır.
Abi bu arabayı birinin eline vermeyecektik biz. Koko sürebilir misin sen?
Sürerim de hızlı gidemem.
Bu video inceleme tarzı olacak.
İddia ediyor bak, sürerim diye bak Mehmet.
Gerçekten.
Sürerim diye adam.
Biz de
Ben senin bile içine de sürerim.
Ben sana süreceğim zaten.
bak.
Sana da sürerim. He, ben seni biliyorum.
<laughs> Biz de bir tane Tofaş alıp yapalım mı?
Abi diye canım. Öyle mi?
Hı. Bundan daha iyisini.
Oğlum hızlı geçecek arabayı hiç hizmet bir zaman yarış.
Hı, hız değil, hız değil ya.
Ee.
Biz süsleyeceğiz, oynaşacağız. Hızını azıcık da motorla oynaşırız.
Ama ya hızın, hızınla uğraşmayalım be.
Ya arabadan keyif almıyor. Arabayla E, haşır neşir olmaya başladıkça, içine girdikçe piyasanın mutlu olmaya başladık ama.
Vallahi hız deme bizim işimiz değil.
Koko bir serçe sen yap, bir tofaş ben yapam.
Evet ben serçe yapmam. Başka bir araba alalım ya.
Mesela ne alacaksın?
yüz otuz bir falan alalım amına koydum öyle düzgün bir şey ya.
otuz bir veririm ben size.
<laughs> Bunun işi gücü langırtı ya.
Gel motoru, motoru inceleyelim.
Bunu nereden aldın geldiniz amına?
Motoru inceleyelim hadi gelin.
Ya biz tamirci miyiz amına motoru inceleyip değil mi evet ya? Ha bu var ya denge kolum öyle bir şey olmaz lazım.
Vallahi helal olsun bak adam
Gergi kolu dayı.
Denge kolu mu?
ya, gergi kola.
Bu ne kolu?
Burada bak bir gol daha var. Kirko kolu Mehmet. Orada kolu göstereyim.
Motorda işte frenin tam önünde duran.
Hangi motor gösterecek? Burada bir arkasında bir motor var burada.
<laughs> Ya.
Gel üstüne otur.
<laughs> Arkadan otururum öyle oturturum gerekirse motoruna senin.
Free videolarda özlediniz mi arkadaşlar? <laughs> Gerçekten ben onu uzun zamandır görmüyorum. Gerçekten özledim. <laughs> Biri bu ne kolu diyorsun? <laughs> Kolu, kürek kolu. Biri seni bu arabaya bindiririm, meledirim bak.
Değil mi?
Seni.
Meliyordu gelirken he.
Sen arabayı sürmeyi bildin mi? Adam sürüyordu öyle.
Araba üstüme geliyor, araba üstüme geliyor diyordu.
Bu da amanın bak bak ayağına parmak arası terlik giymiş. Araba süreceğim diyor uğraşıyor.
Oğlum ben her türlü sürerim. Çıplak ayakla sürerim ben. Sen ne yapacaksın beni?
Öyle neyse de parmak arasıyla. Vurur kazaya takıldı ödümü sıktı amına kodumunu.
Sence bu sence bu motor ne kadardır?
Ne oldu orada, niye öyle dur diyordun?
Bilmem de gene bir araba varsa yüz milyar, o motor vardır kırk beş elli milyar amına kodumu kasa ne edecek?
Doğru tahmin Firi, helal olsun sana. elli milyar şu motor.
Değil mi?
elli milyar.
Hemen bu motor daha bağlı. Hani açık daha böyle sakalını saçını böyle daha temiz.
Abi niye peki bu tarz motorları Tofaş'a yapıyorlar?
Kendi orijinal Tofaş motoru bu. Çok çabuk yükleniyor.
He?
Bunun Golgrank pistonunu Forge'a da çeviriyorlar.
He.
Turbo sistemi uyguluyorlar. Tekrar güç alıyorlar motorda.
Hemen yüklüyor geçiyor.
Bu araba yazılımdan dolayı bu kadar serileşiyor. Yazılım atıyorlar bu arabalar. Düşün, Tofaş'a yazılımı duydunuz mu daha önce?
Ucu bir de bunun parçasını ara Mehmet, her yerde bulursun.
Biz biz bu videoda bu arabayı hızlı kullanmayalım. Bir, bir arabayı bir inceleyelim. Niye bu arabaya yapılmış Filiz?
Ben
Senin araban var iki bin altı iki bin yedi model.
Evet. Tofaş var her şeyi götürü. Firi bu arabaya binse var vallahi cıvık cıvık götürü. <laughs>
Firici cıvık cıvık götürür. Buna zaten hırlı bir laf beklemezsin. Bunun zaten işi böyle.
Bunu bindirmeyelim biz. Vallahi bok kokusu dedi alır verin arabanın içine.
Bence en güzeli bu şekilde yapman.
Bu kere bence ya kapatacağım ya.
Oğlum kapotu kastırma amına kodumun.
Öyle kapanmaz o.
Kapatacağız da orada mandalı var.
Nasıl?
Öküz gibi kaktırıyorsun amına kodumunu. Yavaş yavaş. Bozacaksın amına o elin arabasını.
Fili. Bak bir de bana
Lan ya. Elin arabasını bozacak bir de amına kodum yüz milyarlık arabayı ödetecek bize buraya gelecek ya.
bu yık yık.
Doğru.
Bir binelim.
Siz bozdunuz dedi.
Binin bakalım.
Bir binelim. Çötü bin bir inceleyelim biz.
Bin bakalım sen.
Gel bakalım.
Sana arar gidecek adam bilse sen.
Tamam yavaş yavaş gideceğim. Vallahi yavaş.
Bu binmeyecek mi?
Ben sonra bineceğim.
Sonra yemin ederim bakın yemin ediyorum arkadaşlar bir önceki videoda babamı bir an Tongo'ya getirip orada arabayı süremiyorum deyip bindirdiğimiz için şu an yavaş yavaş tatlı tatlı inceleyeceğiz arabayı. Bir sonraki süreçte eğer isterseniz talep gelirse dönmeli, vurdulu, kırdılı, çatara pataralı video gelecek. Aşağıda belli edin. Bir binelim tatlı tatlı.
Bir koku geldi.
Bu arabaya zarar vermeyen, bu araba gerçekten ilgiyi, sevgiyi hak eden bir araba.
Me- Mehmet bir koku geliyor.
Mehmet öyle şey, Mehmet öyle şey dersen
Ne kokusu?
Bok kokusu babanın altına sıçtı daha binmeden.
bak yapar hızlı sürersen el freni çekerim.
<laughs> El fren diye başka bir şey tutarsan.
E döner dururuz o zaman olduğumuz yerde.
Ha.
Dön.
Hadi bin bakalım.
Başka bir şey tutarsan el freni diye.
Ben tutturuyorum sen gel sen. Burada, burada binse.
Orada tüp var ha.
Nerede tut Çarpı
Daha önünde.
Arkadaşlar şöyle kırm- kırmızı bir emniyet kemeri
oturak otuz santim.
Aman oğlum öyle mi
karşılıyor bizi. Ee, yarış koltukları değişik bir artık yarış koltuğu yapmışlar. El freni falan normal Tofaş'a göre çok rahat.
Bunlar ne?
Aynı el freni. Neresi rahat amına kodum?
Tabii oğlum baksana değişik.
Bunlar ne lan? Bunlar ne?
Bunlar not.
Manyak amına kodum. Aynı Doğan, Doğan el freni işliyor Şahin.
Karışma lan sen be.
Her şeyi biliyor kokoreççiye bak.
Bineceksen bin de yanına. Abi bunu osurtacaksın mı?
Ara şiş.
Bin seni osurtmazsam.
Bunlar var ya, hiç Şahin'i Doğan'a bilmem işte.
Arkadaşlar böyle bir vites karşılıyor, fermuarlamışlar.
Şahin Doğan bu. Şahin bu.
Değişik bir sistem. Yani kapatamadım.
Aman o açtığın şeyi kapatamazsın. Sen tane içeceksin. Kendi önünde fermanı zor kapatıyorsun ya. Bırak elin fermanı.
Sen bir aç, ben kapatabiliyor muyum bir gör.
Allah Allah. La sen de bir şey demeyin elin arabasını
Açabilir.
Sana ne oluyor?
tanıtımı yap.
Sahibi bir şey demezse?
Aman aga bozun aman aga.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir start stop karşılıyor.
Bir şey deme.
Abi bunlar ne?
Oğlum basma lan.
Onlar çatara patara yapması için. Onları açmıyoruz çalıştırırken ha.
Tamam.
Aa.
Bu ne abi?
O an işte ölümcü nokta o. Bak mesela çalıştır arabayı, aç kontağı.
Lan şeyle mi çalış?
Arabanın yan tarafta şartel var. Şarteli kaldır. Diğer tarafta kırmızı bir şartel.
Evet. Ne, nereye çevireyim?
Çevir onu. Benden tarafa.
Abi yanlış bir şey çevirmiyorum değil mi?
Abi çevir.
Senden tarafa çevrili.
Evet çevir.
Çevrili.
Çevirdi mi? Ha şimdi geldi.
Şimdi çevirdi lan tamam. Açtı.
Aşağıya çevirdim.
Tamam.
O ne lan?
Birader alıyorsun değil mi buraları?
Hı hı.
Gaz versene Mehmet, sen ne diyorsun aman koduma?
Yo yo yo. Verme gaz.
Start stop da geldi.
Şunu kaldır.
Evet.
Kaldır onu.
Kaldırdım abi.
Bunu da kaldır.
Kaldırdım abi.
Yok şu düğme.
Alttan.
Heh.
İsmail amcanın koltuk çıkacak mı şimdi havaya?
Kaldırdım abi.
Sade boş bir gaz ver. Boş. Ver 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 ver. Ver bırak. Ver bırak.
Bildiğin kurşun atıyor.
Bunlar açıkken gidemezsin.
Tamam bunları kapatalım.
Şimdi gidebilirsin.
Biz tatlı tatlı gidelim, hiç kurcalamayalım. Bu göstergeler ne abi?
Hararet göstergeleri var orada. Devir saatleri komple.
Hararet, devir saatleri, ebikler, ısıtma ısıtma.
Ehliyet, ruhsat, trafiği tehlikeye atmaktan ceza işlem uygulanacak.
Abi biz e, araba tanıdık polis var dedi sen.
Ama sosyal mesafe falan yok sizde. Kucak kucağa binseniz gene sıkıntı yok.
Abi bir dolaylı yolunu bulsak olma mı?
Neyse sen bir yüz lira ver, ben seni görmemiş olam madem.
Bakan bir gözüne görüyorsun emme ya.
iki yüz olsun madem.
Etme eyleme.
Hadi amına kodum Mehmet, para vereceksen ver, yoksa.
Çiftçiyiz. Çiftçiyiz, çiftçiyiz.
Hep aynı yalan, yürü amına kodumunu.
Tatlı tatlı bir gidelim.
Patlat Mehmet, patlat babanı korkut Mehmet.
Yok yok.
Mehmet dediğimizi bas bir bas, bir anda bas işte. Şimdi he, salma. Tamam korkuyor.
<laughs> Böyle bir araba yapalım mı?
Yok ya.
Ha?
Biz bir yere atar Mehmet bu.
Atmaz.
Vallahi atar.
Vallahi ses sistemi de mükemmel yapmışlar.
Ama araba eş, eşek gibi araba var ya.
Araba harbiden gidiyor ama. Yani hiç bu videoda basmayacağız arkadaşlar.
Vallahi.
Araba inceleme tarzı yapalım dedik. Zaten bineriz.
Çukur var lan.
Gördüm. Bineriz, şey yaparız, o ayrı. Ee, hani Araba inceleme tarzı değil de böyle hep beraber babam, Firi, işte ben, Murat abi, bu tarz arabalara diyalog muhabbet, arabanın başı diyalog muhabbeti istiyorsanız e, aşağıda belirtin. kırk bin like gelirse de like'ı düşürdüm. kırk bin like gelirse de babam, Firi, annem hep beraber bineceğiz buna. Nasıl yakışıyor muyum içine? Ne diyorsunuz kardeşler?
Lan Mehmet, bu bana ekstraya baksana abi.
Bacanam. Etme eyleme bacanam, bu araba berbat.
Aynı şey gibi. Jeneratör çalışıyor gibi. Lan! Aynı, aynı jeneratör egzozu gibi bu ya.
Bak.
Çalışsa bak.
Zoba borusu gibi.
Brrrr diyor oğlum. Adam iyi diyor oğlum bu.
Firi arabadan korktum lan, köpek balığı gibi araba değil mi?
Araba güzel.
Alınır mı, yapılır mı?
Kırmızı ateş ediliyor. Alınır yapılır mı? Bir tane yapsak olur.
He? Bir tane üçümüz araba yapalım o zaman.
Yavaş git ama.
Ne diyorsunuz?
Ayrı ayrı yapalım.
Emme ben burada da söz veriyorum artık.
Üçümüz mü bineceğiz? Üçümüz ortak olacağız.
Üçümüz ortağız. Üçümüzün arabası bir.
Bir tane araba he.
Evet. Abi biz üçümüz ortak Tofaş'a giriyoruz.
Bence en mantıklısı dana.
Ne amanın kurban bu üçümüz ortak Tofaş'a giriyoruz diye.
Hadi ben de geleyim bari.
Dört oldu tamam.
Egzozunu da ben alırım.
Ha.
He?
Dan danaya girdik.
Egzozunu da ben alandı.
Danaya geleyim.
Hala bunlar alır.
Dördümüz girdik oğlum.
Giriyor mu hadi?
Girerim.
Dördümüz bir Tofaş'a giriyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Girmeyeceğim amına koyduğuma.
Tamam.
Oğlum sizin hemen sizin araba yapmanız çok uzun sürüyor Mehmet.
Ben burada
Bizim.
Ne zaman uzun sürüyor lan?
Bunun iyi de Mehmet amanın beş ay oldu arabaya görmeyeli. Bir sene olacak.
O Mehmet buraya geldikten sonra hızlandı zaten.
daha bitiyor.
Ha, Firizim lütfen.
Orada o sanayide, burada bu sanayide. Araba amanın.
Adam bir buçuk yılda bekletti oğlum.
Maşallah Antalya'nın her sanayisini gezdik.
<laughs>
<laughs> Ama
<laughs> Isparta'da var.
Yatmadı yer kalmadı.
golf için ama golf için harbiden uğraştım. Golf değiyor, daha var. Bir sürü değişiklikler olacak. Son halinden bile fazla değişiklikler olacak. O ayrı konu. Ben burada tüm izleyiciye de sana da söz veriyorum abi. İkisini güreştiriyorum.
Oğlum araba muhabbet ediyorduk.
Şey Oğlum sen niye güreş?
Güneşe nereden geçiyordun a**ım ya?
Tanıdık şey var mı? Kısmetçi. Nerede yaptırabiliriz?
Ben Allah ben ana araba diyordun şimdi kısmete dönüverdin sen ismete döndün.
Kısmet giydiriyoruz, zeytinyağını döküyoruz, çimde ikisi birbirine giriyor.
Lan ara, Firi arabaya tanıtım videosu diye bizi getirdi.
Ödül, ödül koyalım.
Bizim güleşe geçti.
Ya ben oradan güleşe getirdik.
Biz onunla sahibiz onunla akşamları güleşiyoruz.
Ama ben güreş...
Ay.
Ha öyle laf salma be be.
Hayda.
Sen de Allah Allah oynaşıyoruz diye güleşme olacak.
Güreşseniz kim yıkar tahmini?
İki de bunu sorma sıcak adamı güleşir. Bu akşamüstü olur güleş işi ya.
Oğlum çatlarız lan biz.
Tamam bu hindi güreşmeyeceksiniz canım.
E o zaman konuşalım.
He.
Şimdi bunu güleşin burada sözüm verilir Mehmet.
Tamam anket yapalım, yorumlarda yazsınlar sizce kim kazanır?
Tamam arkadaşlar kimce kimce kim ne demek ya?
Yan yana gelin. Yan yana bir gelin şöyle. Özelliklerinizi söyleyin.
Öyle bakma sen kendin söyle Allah Allah.
Hadi.
Mas beni öyle böyle tanıyor bir şey diye ben <laughs> huylanıyorum bu adamdan.
Şöyle bir al, bir okla bir.
Abi bunun özelliği, ben bunun tanıtımını yapar mıyım?
Sen yap abi.
Bunun özelliği göbek var maşallah, bal kabağı gibi göbeği.
Ee, uyudurum seni göbeğimde.
Gö göğüsler portakal.
Allah Allah sen karım tanıtıyorsun ne diyorsun ya adam sana ne diyor sen?
Oğlum sen tanıtımını yapıyorum ben.
Sen öyle tanıtır mı?
Tamam.
Kalça var maşallah eşek semeri gibi.
Ama sen Sen affedersin.
Oho, bu video Kodumu çıktı nereye gidiyor? Bu götün başımı gösteriyor. Bir şey diyor. Ben aman kodumu manken mi seçeceğim ben?
Sen aynen sen kendine manken mi seçiyorsun? Güreş arkadaş.
Vallahi aman kodumu ya.
E o da ben tanıtımımı yapsın canım.
Tamam.
E, sen adamı s**tim ha. Arkadaşlar montu ilk defa çıkardı.
Yaya var salatalık gibi de.
Neyse. Kendine geldi mi salatalık patlıcanı karıştırıyor.
Ya sen de büyük gösterdim ha.
Güreşlerin, güreşlerin sizce kim yıkar?
Ben
Siz, sana soruyorum.
Ben bunu her şeyini büyük göstermedim mi?
ben yenerim Mehmet.
Sen gözüne kes, sen gözüne kestiriyorum.
Ben taktiği bildim.
Bunu mu?
Taktiği biliyorum. Tamam ben taktiği
Sen ne
Bunu var bunu.
öğrendim.
ne sence yıkar mısın?
Yıkarım.
Sen neden neyine güveniyorsun?
Ben bunu biliyorum. Püf noktalarını biliyorum galiba.
Gıdıklanıyor.
Sus amına kadar.
Ya. O zaman güleşmem.
Ne?
Nasıl?
Ne oldu? Aa ben anlamam.
Gıdıklama
Arkadaşlar güreşte gıdıklama var mı?
Yok yok.
Yani var
Yok oğlum.
Oğlum
güreşte gıdıklama.
Olur mu ya?
Kemal Sunal'ın yılları böyle çektiği filmde var.
Lan Kemal Sunal'ın filmini çekiyoruz biz, dur
Abi yani
Ben anlamam, kabul ediyorsun.
lan be. Olmaz.
Hayır.
Olmaz, ben kabul oynamam ben.
Hayır hayır onu buraya getirdim, beni buraya kabul et. Şey etme, bozma.
bence gıdıklama olsun.
Ankette arkadaşlar belirlen firi
<laughs>
Evet var, o zaman var ya ben tabela
gıdıklamayla kazanır değil.
İkinize
sinirlendirir.
Ne?
Bunu bunu var ya çarptım var ya bok bok ortalığı götürür.
yıkar atarsın. <laughs> Arkadaşlar ben e,
Onu değil ha.
Kendi patates çuvalı gibi aman hiç söyleme ya.
babam yıkar diyorum. Çünkü babam yıllardır tarlada çalışıyor, çiftçilik yapıyor.
Biz ne iş yapıyoruz amına kodumun?
Firi'nin <laughs> lakabına Zavadank Bekir Dayı ile birlikte bokçu demiştik, kızdı bize.
Ne bokçusu Mehmet ya? Oğlum öyle dalga mı geçelim? Koko Firi diye benim lakabım var amanım.
Ne? Koko Firi bir dünya markası.
E amına kodumu yok bokçu firi, yok otçu firi, yok götçü firi, öyle laflar salma.
Türkiye araba araba inceleme videosundan şeye geçtik. Muhabbet ikisi
Vallahi
Atışa geçti vallahi.
ikisi yan yana gelince böyle oluyor.
karıştırdınız siz.
kırk bin like gelirse biniyoruz arabaya sırayla. Ama güzel yolda, pistte.
Tamam. Tamam.
Riskin az olduğu bir yerde pistte biniyoruz.
Trafiğe kapalı.
Trafiğe kapalı yerde pistte biniyoruz. Hepsi, hepimiz sırayla süreceğiz de.
Kim sürüyor?
Hız yapabildiğimiz kadar hızlı yapacağız. Araba harika. Ben Tofaş'ın bu kadar yüklenildiğini, hızlı gidildiğini hiçbir şekilde bilmiyordum. Artık araba camiasına hızlı bir giriş yaptım. Arabada toplayacağız. Üçümüz ortak olup arabada toplayacağız yakında.
Ben bir de video çekeceğim. Aman adam, adam geliyor. Her yerde internette görüyorum. üç yaşında adam da yapıyor. Bunu on sekiz yaşında adam, elli sekiz yaşında adam da yapıyor. Ünal Turan, oradan sana asker arkadaşımlar. Hani bak. Bu sese bak.
Kalmadı. Kapatamadık ki.
Kapanmazsa suç benim amına kodumu, ne yapayım? Ziyaret kapatacağım bu arabayı. Aman oğlum bu adam kaportacı mı kapı, kapıcı mı ne edecek bu?
Ne yapıyorlar? Ha, kapı yalan Ünal Turan'a mı laf atıyor?
Ha eline almış kapıyı Ünal Turan. Buradan sana meydan okuyorum ha. Tospa gibi amanım öyle bir şey. Bak sesi duydun mu diye.
<laughs> Araba camiasındaki araba camiasındaki herkese saygımız var.
Pancurcu mu amına kodum pima benci mi kaportacı mı adam belli değil.
Abi ne zaman gazlarız bunlar? Yarın bir sonraki videoda da gazlama gelebilir arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Çok böyle egzantrik araba videolarına artık anlatıma falan da geçmeye başladık. Aşağıda artık sıkılanlar vardır araba videolarından, çok keyif alanlar vardır. Dengelemeye sağlıyoruz, dengelemeye çalışıyoruz.
Bura belediye mi yeterli değil.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Nere lan?
Kanalımızın yükselmesine, kanalımın yükselmeye ihtiyacı var çünkü bildirimler gitmiyor, önerilmiyor küfürden dolayı.
Ha?
İkisi full küfür ediyor. Küfür istiyorsanız en azından videoyu beğenin. Ne diyorsun bacanım bu küfür hakkında?
Ediyorsam kendime diyorum, ben buna ediyorum. Millet etmiyorum ki, kusura bakmasın kimse.
Biz eğleniyoruz, biz mutluyuz.
Biz gerçekten mutluyuz, eğleniyoruz.
Arkadaşlar hem etli hem mutlu hem mutlu.
Kanalın daha iyi yerlere gelmesini istiyorsanız.
Yakında çocuğumuz da geliyor.
Size onun videosunda <laughs> doğuracak.
Arkadaşlar hem mutlu, hem mutlu, hem etli, hem de sütlü.
Ha. <laughs> Ha, ustası da lan ustana satayım.
Kendinize iyi bakın. Abi bizi bu araba camiasına soktun. Artık yapacaklarımızdan sen bile sorumlu olmayacaksın.
İnşallah göreceğiz.
Biz giriyoruz araba piyasasına.
Nereye?
Hayırlı uğurlu olsun.
Ha, bir şey mi aldık, bir şey mi sattık, hayırlı olsun diye.
Bekle, zamanı var, bekle.
Ha, hayırlı olsun da geç.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hayırlı olsun hepimiz için, amin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Amin.